yirmi sekiz Eylül Dünya Kuduz Günü kapsamında kuduz hastalığına dikkat çekmek ve halkı bilgilendirmek amacıyla bilgilendirme standı açıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Poliklinik girişinde açılan stand, gün boyu üniversite öğrencileri ve halk tarafından yoğun ilgi gördü.
Kuduz nedir? Hangi hayvanlardan kuduz bulaşır? Hangilerinden kuduz bulaşmaz ve kuduz aşısının koruma süresi ne kadardır? Gelin tüm bu soruların cevaplarını uzmanımızdan öğrenelim.
Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Füsun Zeynep Akçam, kuduz hastalığına dair detayları aktardı.
Kuduz, e, hayvanlardan insanlara bulaşan e, zoonotik hastalıklardan biridir. E, hayvanlardan insanlara bulaşan viral bir hastalıktır. En önemli kısmı da yine ona dikkat çekelim, aşı ile önlenebilen bir hastalıktır. Temas e, dört kategoriye ayrılmış durumdadır. Kategori bir e, sağlam e, derinin e, kuduz olduğu bilinen bir hayvan tarafından bile yalansa herhangi bir profilaksiye gerek yoktur. Kategori iki dediğimizde kanama olmayan yaralanmalardır. Kategori üçte ise daha derin kanamalı, yani kategori iki dışında kalan bütün evcil hayvan temasları kategori üç olarak değerlendiriliyor aslında. Kategori dört ise yabani hayvan temaslarıdır. Provokasyonla olmuş, oluşmuş yaralanmalar genellikle kuduz ihtimali olmayan yaralanmalardır. Ama yine de yaralanan kişinin sağlık kuruluşuna başvurup elbette ki önerileri almasında fayda olacaktır. sıfır ve üçüncü günlerde iki doz aşı öneriyoruz. altı aydan sonra olan temaslar için geçerli bu.
Standı ziyaret eden katılımcılara kuduz hastalığına ilişkin semptomlar, bulaşma yolları ve korunma yöntemleri hakkında detaylı bilgi verildi.